Değerli GASAM mensupları, Açık Diplomasi programından merhaba. Konuğumuz gazeteci yazar Aslan Balcı. Konu Bangladeş'teki yönetim değişikliği ve uluslararası dezenformasyon. Bangladeş'te üniversite öğrencilerin kontenjan protestoları neticesinde Başbakan Şeyh Hasina görevinden beş Ağustos'ta istifa etmek zorunda kaldı ve Hindistan'a kaçtı. Değerli hocam, Bangladeş'teki yönetim değişikliğini iki başlıkta değerlendireceğiz. Birinci başlığımız Bangladeş'teki yönetim değişikliğinden sonra Hindistan'ın Bangladeş'te Hindulara, Hindulara baskı yapılıyor söylemini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet hocam, bu e, önce sayın izleyicilerimizi sevgiyle saygıyla karşılıyorum. E, dost ve kardeş Bangladeş halkını da selamlıyorum. Onlar gerçekten e, geçici Başbakan <coughs> Profesör Doktor Muhammed Yunus'un dediği gibi ikinci Bağımsızlık Savaşı'nı kazandılar. Niye ikinci Bağımsızlık Savaşı diyoruz? Çünkü e, devrik Başbakan Şeyh Hasina Vecid ülkeyi bir nevi Hindistan'ın bir, bir eyaleti olarak yönetiyordu. Ülkenin her tarafına gerçekten Hindular ve Hindistan hakimdi. Onun için halk bu zulme karşı artık dur dedi. İlk önce öğrenciler ayağa kalktı. Onları gerçekten tebrik ediyorum. Belki binlere varan veyahut da bini geçen şehitleri var. Onlara da Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara da Rabbim şifalar versin. Ee, daha sonra bu öğrencileri halk destekledi. Böylelikle halkla bütünleşerek gerçekten büyük bir protesto eylemi yaptılar ve diktatör olan, aynı zamanda faşist olan ve devamlı insanları katleden, katlet, katletmekten de zevk alan bir psikopattan Bangladeş kurtuldu. Onun için Bangladeş halkını tebrik ediyorum. Şimdi Hindistan'ın buradaki esas problemi, Hindistan burada zemin kaybetti. Bangladeş onun arka bahçesiydi. Okyanusu açılan tarafıydı. Ee, hiç para harcamadan, güç harcamadan orada istediğini yaptırabiliyordu. Ee, Narendra Modi Hindistan'ın e, anne Şeyh Hasina Vecid gibi e, diktatör, faşist olan başbakanı e, İsrail ve Amerika gibi emperyalistlerden almış olduğu güçlerle e, Bangladeş'i dediğim gibi kendisinin bir e, eyaleti olarak yönetiyordu. Halk burada isyan edince ve onun kuklası, Hindistan'ın kuklası kaçınca bu kez Narendra Modi ne yapacağını şaşırdı. Bu kez tevzirat yapmaya başladı. Yalan haber üretiyorlar. Dedikleri şey şu: Bangladeş'teki Müslümanlar yüzde sekiz oranında olan Hindulara yönelik şiddet olayı yapıyorlar. İşte tapınakları basıyorlar, Hinduları katlediyorlar, bir sürü yalan yayıyorlar. Bu fotoğrafların bir kısmı videolarda var. Bunların bir kısmı Hindistan'a çekilmiş olan şiddet olayları. Yani bir Hindu bir başka bir Hindu'ya kendi aralarında bir kavgayı şey yapıyor ama Bangladeş gibi bunu sunuyorlar. Bunu niye yapıyorlar? Bunu yapmasının sebebi e, Narendra Modi kendisine haklılık payı elde etmek istiyor. Şunu kamuoyuna duyurmaya çalışıyor. Bakın, Bangladeş'te benim dindaşım olan, e, aynı kanı taşıdığımız, aynı dini paylaştığımız, aynı ineğe inandığımız insanlar orada katlediliyor. Benim üzerime o zaman bu bir vazifedir. Ben gidip oradaki kendi halkımı kurtaracağım. Hemen arkasından zaten İsrail ve Amerika'da hazır bekliyor. Onlar da diyecek işte Birleşmiş Milletler gibi e, zayıf olan kurumlarda zaten bir güçleri yok. Onlar da diyecek ki tamam, madem böyle bir olay var, sen oraya e, girmeye hakkın var. Zaten daha önce malumunuz e, Hindistan Bangladeş'e bir işgal girişimi vardı. Şimdi bunu tekrar ikinci bir kez daha paylaşmak istiyor. Burada acı olan bir olay var. E, belli merkezden bu yalan üretiliyor. Dünyanın her tarafına aynı görüntüler, e, aynı yazılar lokal dillere tercüme edilerek yayınlanıyor. Aynı yalan ülkemizde de, Türkiye'de de yayınlandı. Sözde gazeteci olan ve bir televizyonun, e, Telebirin sahibi ilk yalanı bu insan yayıyor. Etrafında e, aşırı e, terör yanlısı, işte aşırı mezhepçiler, bebek katili P K K ve yandaşları ve beni en çok üzen olaylardan birisi de bizim e, yani milli görüşten olduğunu iddia eden e, Saadet Partisi'nin birkaç e, yöneticisi de aynı yalanları yaydılar. E, bu demek ki yani bu emperyalist güçlerin eli gerçekten çok geniş. Her tarafa bu tip yalanları yayabiliyorlar. Ülkemizde de bunu yaydılar.
Değerli hocam, e, burada Bangladeş'teki yönetim değişikliğinin son oluşan yeni hükümete karşı uluslararası kuruluş ve devletlerin yaptığı dezenformasyonları da bahsedebilir miyiz?
Evet. Şimdi burada dediğim gibi bu yalanları alıyorlar, bütün dünyaya yaymaya çalışıyorlar. Buradaki gaye bir daha Bangladeş'teki o te, temiz ve pak olan insanların yapmış olduğu bir eylem var. Kanlarıyla bu eylemi bir diktatörü devirdiler. Bunu güdük, güdük hale getirmeye çalışıyorlar. Ve bunu da tek başına yapmıyorlar, emperyalist güçlerle birlikte yapıyorlar. Ee, bugün Hindistan'ın, evet Türkiye'de çok fazla belki bir ayağı yoktur. Ama küresel emperyalizme baktığımız zaman bunlar aynı noktalardan nemalanıyor. Dediğim gibi aynı görüntüler işte değişik dillerde, işte Arapça, İngilizce, işte Türkçe tercüme ediliyor. Aynı yalan yayılıyor. Ee, buna işte özellikle sosyal medyada bu tip şeyler çok yayılıyor. İşte eline televizyon olan bunları da yayınlamaya çalışıyor. Burada yapmak istedikleri nokta e, Bangladeş'i kötü göstermek. Orada bir iç savaş var, iç kargaşa var. Burası artık yönetilemez durumdadır. Buraya ya Hindistan işte müdahale etmek isteyecek, tabii arkasına İngiltere'yi, Amerika'yı, işte İsrail'e, katil İsrail'e alaraktan saldırı yapacaklar. Veyahut da Birleşmiş Milletler'den e, zaten kendi kontrollerinde olan, emperyalistlerin kontrollerinde olan bir karar çıkartacaklar. Oraya bir sözde bir barış gücü yerleştirmeye çalışacaklar. Bu çok tehlikeli bir gelişmedir. Bunu asla kabul edemeyiz. E, bir başka dezenformasyon da e, burada e, son zamanlarda sosyal medyada yine bunu çok sıkça görüyoruz. Bangladeş sokaklarına, belki Hindistan'da da çekilmiş olabilir, birkaç kişi sokaklara çıkmış, biz hilafet istiyoruz. İşte bu yapılan darbe İslami bir darbedir. Bunu işte Müslümanlar başardı gibi e, konuşma yapıyorlar. Bunu fırsat bilen Amerika'nın ve İsrail'in kurmuş olduğu DAEŞ terör örgütü hemen bu işe atladı. Evet, oradaki işte kardeşlerimizle biz onları destekliyoruz gibi yalandan e, haberler yaymaya başladılar. Yine dünyanın değişik bölgelerinde e, emperyalistler şunu yaymaya çalışıyor. Bak e, Bangladeş'te işte terör tırnak içerisinde işte fundamentalist kökten dinciler iktidara geliyor ve orada Hindulara saldırı yapıyorlar. Bu, bu darbe, oradaki yapılan bu halk hareketi e, İslam'a kesimlerin yapmış olduğu bir harekettir. Bu tamamıyla yalandır, yanlıştır. Böyle bir olay yoktur. Bangladeş halkının sağcısıyla, solcusuyla, bizim Türkiye tabiriyle söylüyorum, oradaki liberalleriyle, milliyetçileriyle, dindarlarıyla birlikte halk el ele verdi. Başlarında bulunan bir diktatör vardı. İşte aşağı yukarı yetmiş küsur yıldır başlarında olan e, Bir diktatör vardı. Bu diktatörü uzaklaştırdılar. Burada hiç kimse kendisine bir paye çıkmasın. Hiçbir öğrencinin elinde kendi örgütünün bayrağı yoktu. Herkes Bangladeş bayrağıyla ortaya çıktı. Dolayısıyla burada bir zaferi lütfen kimse çalmaya çalışmasın. Burada e, bir e, emek hırsızlığı var. Esas bunun da arkasında bir kısmı e, belki iyi niyetle bunları paylaşıyor ama esas dikkat edilmesi gereken şu: bugün eğer işte Bangladeş'te fundamentalistler iş başına geliyor diye yaygara çıkarılırsa Birleşmiş Milletler ve Amerika çok rahat bir şekilde bu, bu tip bir oraya müdahaleyi e, öngörebilir. Nitekim Cemaat-i İslami ülkede yüzde yirmi beşlik bir oy oranına sahip en büyük partilerden birisidir. Onun başkanı Şefikur Rahman, e, Dakka'daki bir tapınağı, Hindu tapınağına gidiyor, ziyaret ediyor. Onlara diyor ki sizin canınızda, kanınızda, malınızda bize emanettir. Ve bütün Cemaat-i İslami'nin gençlik örgütü e, Hindu tapınaklarının önünde nöbet tuttular. Keşke bu delikanlılığı Hindistan'da bir tane aktivist, bir tane siyasetçi, bir tane işte sözde demokrat, bir tane sözde liberal Müslümanlar için yapmış olsaydı. Yüzlerce tarihi cami yok edilirken, yıkılırken hiçbir Hindu aktivist, siyasetçi o camilerin önüne gidip kendini siper etmedi. Ama Cemaat-i İslam'ı bugün Bangladeş'teki kardeşlerimiz, gerçekten onları tebrik ediyorum. Hepsi gitti. O tapınakların önüne kendilerini siper ettiler. Hindistan'dan e, Bangladeş'e e, çok yüklü miktarda e, patlayıcı sokmaya çalışan insanlar devamlı yakalanıyor. Bu, bu çok tehlikeli bir şey. E, burada e, eylem yapacaklar. Bu eylemi işte hem e, yeni başbakana da olabilir, işte Muhammed Yunus'a olabilir, başka üyeleri olabilir, Hindulara olabilir. Bir de e, yani Hindistan, e, Chicken Neck dediğimiz Hindistan'la Bangladeş arasında ince uzun bir e, hat var. O hat üzerinden devamlı kaçaklar, kaçak olarak ve istihbarat birimleri Bangladeş'e giriyor. E, bugün e, işte Muhammed Yunus'un almış olduğu bir kararla on iki bin askeri daha o bölgede yönlendirdiğini söyledi. Bunlar aslında tehlikeli şeyler, e, gelişmeler. Bangladeş barışçıl bir ülkedir, savaş istemiyor, halkı da barışçıl bir e, halktır. Yapmış oldukları başındaki diktatörü devirdiler. Bizim ve dünya kamuoyunun bu kardeşlerimize destek olması lazım. E, Hindistan'ın bu faşist baskısına da dur demesi lazım. Teşekkür ederim hocam.
Değerli hocam, Bangladeş'teki yönetim değişikliği ve uluslararası dezenformasyon konulu değerlendirmelerinizden dolayı, bilgi ve birikimlerinizden dolayı teşekkür ederiz.